Ayda yüz bin T L kazanmak. Kulağa hayal gibi geliyor, değil mi? Ama şu an sen bu videoyu izlerken birileri o parayı kazanıyor zaten. Hatta belki de seninle aynı mahallede, aynı yaşıttalar. Tek fark onlar ne yapmaları gerektiğini çözmüş bu durumda. Hadi gel bugün o farkı birlikte ortadan kaldıralım. Sence yüz bin T L kazanmak imkansız mı? Birçok insan benim şartlarımda mümkün değil diyor. Ama işin gerçeği şu. yüz bin T L kazanmak zor değil. Doğru sistem kurmak zor. Yani mesele daha çok çalışmak değil, daha akıllıca çalışmak. Eğer gelirini zamana bağladıysan bir gün yirmi dört saat ve o da sınırlı. Ama sistem kurduğunda o sistem sen uyurken bile çalışır. Tıpkı e-ticaret, dijital ürün satışı, online eğitim veya yatırım gibi. Gerçek strateji. Ayda yüz bin T L kazanmak için önce üç temel adım gerekir. Yetenek eşittir para dönüşümü. Ne yapabildiğini bul. Yazmak, tasarlamak, konuşmak, öğretmek. Hepsi paraya dönüşebilir. Yeter ki doğru alıcıya ulaşsın. Platform eşittir görünürlük. YouTube, TikTok, Instagram, LinkedIn. İnsanlar seni tanımıyorsa senden hizmet alamaz. Markanı kur, görünür ol, değer ver. Süreklilik eşittir kazanç büyümesi. İlk ay beş bin kazanırsın, ikinci ay on bin ama altı ay sonra aynı işi büyütüp yüz bine çıkartırsın. Büyü sabırla gelir, sabır ise disiplinden doğar. Zihniyet farkı. Ayda yüz bin T L kazanan biri ile on bin T L kazanan biri arasında genellikle zeka farkı değil, zihniyet farkı vardır. Birisi bu iş olmaz der, diğeri nasıl olur diye sorar. Birisi hata yapınca pes eder, diğeri hatayı öğretmen olarak görür. Zenginlik önce kafada başlar. Kazanmak bir beceri değil, bir alışkanlıktır. Eğer gerçekten ayda yüz bin T L kazanmak istiyorsan önce kendine şu soruyu sor. Ben bu dünyaya ne değer katıyorum? Çünkü para değerin yansımasıdır. Ne kadar çok insana dokunursan, ne kadar büyük bir problem çözersen, para da o kadar çok seni bulur. Ve unutma, bugün başlarsan senin yüz bin T L'n bir yıl sonra normal bir hale gelir. Ama başaramazsan veya başlamazsan hep hayal olarak kalır. Bu video hoşuna gittiyse kanalıma destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.